Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yepyeni bir canlı yayında beraberiz. P K X'de yayını yapacağım yine. Şuradan chat'i şuraya alacağım. Şöyle. Yok. Şöyle olsun abi chat. Bak şuradan verelim. Aa, chat bir dakika. Bu yayın pek şey olmadı birden. Chatimiz kötü. Şuradan abi şuraya alacağım, onun kalınlığını ayarlayamadım. Diye böyle. Şöyle alalım. Böyle olsun abi. Hemen abi gireceğiz P K X D'ye girmesine de. O niye böyle yaptı bu sefer? Bir dakika arkadaşlar, orada açıldı da yavaş açıldı. Oyunda bize sorun çıkartır o. Burada niye? Şöyle yapacağız. Arkadaşlar bir dakika. Okay. Ya da donsun mu? Neyse bir dakika. Pozitif oldum. Fazla negatif oldum biraz. Abi girelim hemen oyunumuza. İnşallah chat iyidir. Gözüküyordur güzel. Başlıyoruz. Arkadaşlar bugün bu arada çekiliş yapacağım. Ee, normal yer çekimi botu çekilişi yapacağım. Şunun çekilişini yapacağım. Bu yer çekimi botunun çekilişini yapacağım abi bugün. Yayında birkaç kişi gelsin abi. Yayında onun çekilişini yapacağım.
Sanırım abi bunu gördüler. Genellikle bunu istiyorlar. Ha bak bende bunun şey hali var. Kerpe kapibara vardı bende. Çıkayım ben bu takastan. Yok abi atmayın. Böyle yapmayın. Hayır. Bak üzgünlük simgesi falan atacak. Ben kabul etmiyorum ama. Takası bir iki güne yapalım çünkü petim kalmadı abi. Birleştire birleştire petim az kaldı. Chat bak. Yok abi ya. Adamlar da peki. Oo, aa bak bunda gün ışığı var. Takas edek mi? Sadık dost takas ke. Sen bana gün ışığını ver, ben de sana şeyi vereceğim. Neşeli vereceğim. Gel binek olan neşeli mi değil de. Bunlar. Aa bak bunun şeyi binek ama. Bak bunun şeyi binek. O yüzden vermez o. Tek başına şeyini. Aga be. Binek olmasaydı, normal olsaydı neşeliyi verip onu alacaktım. Sonra bir tane daha bulurdum, bir şekilde alırdım ben gümüşü. Hatta zaten ben bunu ben şunu takas ederek kazık yedim lan. Ben duayı verdim, şunu verdim. Chat, bak bunu verdim. Bunun binek, binek halini düşünün. Bunu aldım, tamam mı? Mallık ettim. Ee, şu gün ışığından bir tane daha vardı. Ona da ne almıştım ben? Bir şey aldım ona gene. Aynen şu yer çekimi botunu binek haline verdim. Normalde ben üç gün ışığını birleştirecektim abi. Doğa ayıcığını da alacaktım. Birleştirecektim hepsini. Hop ortaya ne çıkacaktı? İki tane binek çıkacaktı. Tabi bunlar da gidince doğa, doğa ayıcığı falan kazık yedik, bir tane kaldı binek. Anladınız mı şimdi? İşte ben o şekilde kazık yedim. Açtım zaten. Abi bu benden şey isteyecek. Herkes benden bu şey isteyecek. Ben biliyorum bunların huylarını. Kıvanç He. Abi bu neden bana taktı kafayı? Bak ne veriyorsun ki sen de? Almak ister misin? Hermes bende var abi. Aha bak binek. Yok yok çık. Çık gitsin. Çıksın da gitsin. Abi atma şu takası yeter anasını. Şimdi bir şey yazdıysanız görebiliyor muyum ben? Aynen ben sanırım göremiyorum ha. Şöyle. Ee, bunu ben göremiyorum. Bunu ben kendim göremiyorum. Niye yaptı? Öyle yaptı. Ne oluyor ya? Vallahi bir chat açalım diye. Gerçekten her şeyden oluyoruz. Şaka maka. Chat ya. Ama ben habire girip girip buraya bakamam ki. Sahne geçişleri falan diyor. Bakalım. Chat ne yapacağız biz chat? Şuna bir bakacağım. Abi ama chat. Chat açılmıyor. Yuh. Ben onu mu diyorum? Chat yayında olan varsa bir şey yazabilir mi? Yayında olan varsa bir şey yazabilir mi chat? Kodlama aşırı yüklenme. Her şey içine içine oldu ya. Chat her şey içine içine oldu.
Chat ya. Ben o chat'i görmek için çok uğraştım. Ne ne oluyor lan? Yani alt F dört çek abi. dört, alt F dört. Çektim mi alt F dördü? Alt F dört, alt F dört, alt F dört. Çıktı sandım bu oyundan. Çıktı, çıkacak bakalım. Bak. Hadi çıkabilirsin. Güveniyoruz abi sana. Ya P K X D bitirdim beni ya. Microsoft Windows yanıt vermediğini hepimiz biliyoruz zaten. Abi yanıt vermediğini herkes biliyor şu an. Chat kapat kapat. Yayını da kapat oğlum. Yayını da kapat. Evet evet.